Arkadaşlar merhaba. Bugün Daim'in kavun, vanilya, süt karışımı olan bir aromasını deniyoruz. Açılışta bir iki fırt çektim de aynı. Biraz geç açılan bir tütün. Ama ilk başta gelen çok güzel bir vanilya tadı var. Kavun tadı da geliyor. Daim gerçekten çok başarılı tütünler yapıyor bu aralar. Duman performans olarak güzel bir performans olduğuna eminim. Tadı gerçekten çok hoş geliyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Küçük kutuları var. 50 gram. Oradan deneyip sonra büyük kutusuna geçebilirsiniz. Bir dahakinde de brownie'yi yani inşallah deneyeceğiz. İyi günler.